Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Libya karıştı. Birleşmiş Milletler, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den son dakika açıklaması, derhal durdurun. Değerli izleyenler, Libya'nın başkenti Trablus'ta bu sabah ülkenin batısında faaliyet gösteren iki grup arasında başlayan çatışmalar şiddetlenerek sürüyor. Başkentin Bingaşir ve Sarim bölgelerinde başlayan çatışmalar, ilerleyen saatlerde Cumhuriyet Caddesi ve Dahra gibi kentin merkezi bölgelerine de sıçradı. Çatışmalar nedeniyle Libya Eğitim Bakanlığı lise bitirme imtihanlarını iptal ettiğini açıkladı. Libya Hava Yolu şirketi Libyan Wings ise Türkiye ve Tunus seferlerini geçici olarak durdurdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Libya'da devam eden ve sivillerin de ölümüne neden olan çatışmaların büyük bir endişeyle takip edildiği belirtildi. Sahada büyük çabalarla tesis edilen sükunetin korunmasının, Libya'nın güvenliği, istikrarı ve geleceği bakımından kritik önem taşıdığının belirtildiği açıklamada, tarafları, bunun idrakiyle hareket etmeye, itidal ve sağduyuya davet ediyor. Çatışmaları derhal durdurmaya çağırıyoruz, denildi. Tarafların, silahlarını susturmaya ve sorunlarını barışçıl yollarla çözüme kavuşturmaya çağrıldığı açıklamada şu sözler yer aldı: Türkiye, Libya'nın kalıcı istikrar, refah ve güvenliği için, Libya halkının da arzu ve beklentileri çerçevesinde, adil, hür ve ülke satında seçimlerin bir an önce yapılmasını elzem görmektedir. Bu bağlamda, Birleşmiş Milletler kolaylaştırıcılığında hukuki altyapı çalışmalarının süratle tamamlanması gerekmektedir. UNSMIL'in sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, silahlı çatışmaların sivil kayıplara yol açtığı ve hastaneler de dahil olmak üzere sivil tesislere zarar verdiği belirtildi. Birleşmiş Milletler Misyonu, Trablus'taki çatışmalar karşısındaki derin endişesini ifade ettiği açıklamasında, saldırı eylemlerinin derhal durdurulması çağrısında bulundu. Açıklamada, tüm taraflara uluslararası insan hakları ve hukuk kapsamındaki sivilleri ve sivil tesisleri koruma yükümlülükleri hatırlatıldı. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin Trablus Büyükelçiliği de çatışmalar karşısındaki endişesini ifade etti. Büyükelçiliğin Twitter hesabından yapılan açıklamada, Trablus'taki şiddetli çatışmalara, sivil kayıpları ile maddi hasarlara ilişkin haberler karşısında derin endişe duydukları aktarıldı. İngiltere'nin Trablus Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada şiddetin derhal sona erdirilmesi çağrısı yapılırken siviller için endişe edildiği ifade edildi. Libya Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, ölü ve yaralı sayısına ilişkin kamuoyuna bilgi verildi. Bakanlık tarafından yapılan yazılı açıklamada, çatışmalarda 32 kişinin öldüğü, en az 159 kişinin de yaralandığı kaydedildi.